Evet, Altılı Bul takipçileri, Elazığ ikinci altılı ile tekrar birlikteyiz. İkinci altılıda güzel atlarımız, takip atlarımız var. Altılı Bul ailesi olarak siz değerli yarışsever kardeşlerimize bir nebze de olsa faydamız olması adına. Dördüncü koşuda bin altı yüz kum handikap on dört, dört ve yukarı Araplarda dokuz numaralı Sahra Kasırgası Ferit Yardımcı ile ilk atımız. beş numaralı Kop Kaptar, altı numara Soysalan ve dört numara Karapınar Aslanı diyoruz. Beşinci koşu bin iki yüz Maiden kum yarışında yedi numara Kantıralı Gülü ile ekürüsüyle beraber ve sekiz numara Kurt Kızı burası için yeterli. Kandıra Gülü'nün ben Kandıra Gülü'nün bence e, meydana veda edeceğini inanıyorum. Tek atmak isteyen, arzu etmek isteyen arkadaşlarımız atabilir küçük kuponlarla. Geldik bin iki yüz Elazığ Jandarma Koşusu'na. Jandarma Koşusu'nda üç numara Kahan Hakan. Benim bugün tekim. İsa Akyavuz hata yapmazsa Karakeçilerin safkanı. Bence bugün elli beş kilo bisikletiyle jandarma koşusunu kolay kazanacak gibi geliyor. Tabi at atı geçer. Bu bağlamda inandığınız, güvendiğiniz ve sizin takip ettiğiniz varsa onu ilave etmenizde fayda var. Geldik yedinci koşuya. yedinci koşu üç yaşlı İngilizler şartlı dört, bin altı yüz kum yarışı. Bu ayağı biraz kalabalık tutacağım çünkü hepsi birbirine denk. iki numara Christina, bir numaralı Hard of Rock, dört numaralı Rutbar, altı numaralı Lord of Tennis, beş numaralı Kara Luxor ve sekiz numaralı Buen Trefrok diyoruz. Burası bir, iki, dört, altı, beş ve sekiz. Geldik sekizinci koşuya. bin iki yüz kırk iki tekrar meydan. dört numaralı Fortunelli, Fortorelli Baba meydana Burak Bektaş'la veda edecekmiş gibi duruyor. Onun eksik koşması halinde sekiz numaralı Dilber Çiçen, iki numaralı Aşıkların Babası Mehmet Doğan'la beraber ve üç numaralı Bıçkın Kral. Son ayak kalabalık tutuyoruz son ayağım ben çünkü patlayacağını çok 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 ee, eminim. Onun için aşağıdan başlayacağız. Handikap on beş koşulu iki bin metre kumda. Yürümesi muhtemel ve kazanması muhtemel safkanlarımız sekiz numaralı Black Mustang, dokuz numaralı Grey Wolf, on numaralı Nikola Masti, on bir numaralı Mazlum Hüseyin dedikten sonra iki numaralı Besfalt, dört numara Oğlum Ayaz, altı numara Amerika ve yedi numara Sound of Victory dedik. Tabi pencere kalmasın diye de burada üç numaralı Real Grace'i de yazalım. Hepinize bol şans. Yazdığınız ganyan olsun. Sağlığınız daim olsun. Altılı bulu takip etmeyi asla bırakmayın. Bomba atlar, bomba kuponlar burada. Altılı Bul ailesi olarak ücretsiz hizmetinizdeyiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Tuttuğunuz atlarınızı siz de yazabilirsiniz yorumlarınızın altına. Eksiğimiz, gediğimiz varsa bunu da söyleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı akşamlar, zevkli yarışlar.